Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda gene kimse yok diyemeyeceğim. Çünkü yanımda gene No Name var. Ve bugün Craft Rise Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Evet, isterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Ve geçen seferki sorduğum gibi yine No Name'e günün e, videonun sorusunu soracağım. Evet, No Name, videonun sorusu ne olsun?
Futbol takip ediyor musun?
Evet, No Name de dediği gibi futbol takip ediyor musunuz? Bunu yorumlara yazı yazmak veya Discord'uma yazmak. Ne diyorum abi? Yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, böyle daha kolay oldu. Yan map çok uzak. Ben o yüzden böyle hemen şöyle bayağı bir yün alacağım. Şöyle baştan sağma şeklinde kapıyorum gene. Tamam, şöyle yan base'e gidelim. Burada çok uzak yan base. Şöyle böyle böyle anca giderim. Ha, Grim'i öldürmüşsün. Güzel.
Evet.
Güzel güzel güzel. Ee, bizim base'e geliyor. Adam.
Tamam. Beni öldür, beni öldür, beni öldür.
Oy, o zaman kırdı. Pardon, kırdı.
Olsun, biz onları kırdık şimdi. Muhtemelen, umarım.
Ee, aa hayır. Öldün mü? Yani ilk part çabuk bitti. O zaman arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci partta karşınızdayız. Ve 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 ee, yakın mı base'ler? Yok. Güzel güzel yakınlar. on iki tane demire direkt yan tarafa giderim ben.
O. Videodan önce biz biraz bir iki tur ısınma turu girmiştik. O be, o map galiba değil mi? O map mi?
Ya. Olabilir emin değilim ama.
Şeyler mi? Şu mercan gibi beyaz şeyler var ya, kuvars mı onlar? Ondan tanıdım. Şöyle ah ah o atladım. Ee, yan tarafa gittim fakat adamlar end taşıyla çeviriyorlar. Ve hiç T N T yok. Ve artık var.
Ben de daha farklı farklı.
Gel direkt şu yan taraftan kurtulunca böyle oyun bir rahatlıyor. Değil mi?
Evet.
Sonra mordan morlara gideriz. Oradan morun bir sağ solundakine gideriz. Aa! Neyse sorun yok. Sorun değil, sorun değil, sorun değil. Ha, sen de mi öldün?
Adam orada kendi kendine atladı yani. Tek ben değil, hepimiz atladık yani.
Tamam. Sorun değil. Selam selam.
Bence yolu uzatalım biraz.
Atlarım tabi.
Niye?
Bay bay.
Niye?
Ben bu adamları keserim ama tek başıma asla.
Ben kırdım yataklarını.
Güzel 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 güzel. Ben hiç böyle demir falan toplamadan geliyorum. Adamlar o kadar iyi P V P'ci değiller. Ama iki kişi, iki kişilik avantajlarını kullanıyorlar. Şöyle atlasam. Hop. Şunları kıracağım. Hoppa. Ee, olmadı. Pek düşündüğüm gibi olmadı. Kırmızılar iki kişi mi hala? Oo, kötüymüş bu. Kötü haber.
Bombaları kafalarına bomba
Bu arada e, olabilir. E, bu arada bir tane yorum gördüm. Neden e, şeyle ok yayla veya oltayla ok oynamıyorsun diye demiş.
Ha, içeriden olan değil mi?
Aa evet. Oyun, oynamıyor diyelim de oynayamıyorum desek daha doğru olabilir sanki. Bazen oynayabiliyorum ama çoğunlukla oynayamadığım söylenebilir. Doğru yani. Yanlış değil. Oynayamadım. Ben de bayağı bir şey var artık. Şunlarla şöyle şunu alayım. Yalnız ne güzel cümle kurdum değil mi? Şunlarla şöyle şunu alayım.
Aynen.
Tamam. Kesinlikle. Ha, ben buradan yolu bağlayayım mı ortaya?
Aa, okey. Ben yol, ortaya yol yapayım aynen var be.
Ben şöyle elmasa bağlayacağım bunu da. İki base'den de elmasa gidebilelim. Biz neyiz? Mavi. O iki takımda bir kişi. Alırız alırız alırız. Elmasları ben almıyorum. Sen kullanıyorsun zaten, topluyorsun. Emerald'ları almışsın.
on iki tane emerald'ım var. Yok daha fazla. on altı tane.
Gri kıralım, gri kıralım, gri.
Önceki yatağı bir iki kat obsidyenle kaplayalım bence.
Bir kat var mı sanki?
Bir kat yetmez bence.
Şöyle adamın kırabil, öldürebilsem tamam. Ama adam şey ya öf. Şey gri e, çok pis kaplamış yatağını. Onu kıralım. Bir tek o kaldı zaten. Neredesin sen No Name?
Şimdi de oksijenle kaplıyorum yani.
Ee, grideyim ben de. Kıramam bu adamı şu an. Yani hiçbir şansım yok. Hiç eşyam yok. Sadece öldürebilirim diyecektim. Adamı öldürdüm. Ha, düşük hasar yedim galiba.
Ya obsidyenleri var mı?
Yok. Tam benim böyle güçlü bir kazmam oldu. Daha güçlüsünü alacağım. Tamam. Elmas kazmam oldu. Hop tamam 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 tamam. Hemen ortaya gidelim. Gel gel gel. Kıralım şu adamı.
Ortadaki her şeyi aldım ben yani.
Şey or bir tek ortadan bağlıyız biz adamı. O yüzden öyle dedim.
Hı.
Benim kılıcım yok ya.
Böyle şey falan alsan güzel olabilir. Neydi adı? Şu emerald'ları toplamak istemiyorum. Çok şu yolun ortasına bırakırım, belki alırız. Bu arada adam base'inde değil galiba.
Aynen.
Yan base'de mi? Adam öldü.
Adam öldü ama bana geliyor. Alırsın da ben onu alırım diye ben alırım ama kazandım.
Ve ilk videoda Bed Wars kazanışımız. İlk no name'le.
Bence bu iyiydi ya.
Eğlenceliydi. Ee, o zaman arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Hatta ilk winimizi bile aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olup videoyu like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.